Hey, Türk Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmeni isteyecek, dahili ve harici bedhahlarım olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyetini müdafaa mecburiyetine düşersen, Vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şerayetini düşünmeyeceksin. İmkan ve şerayet çok doğum sahip bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kaçterecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümeşkili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş. Bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir bir işgal edilmiş olabilir daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve delalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet farklı zaruret içinde Arap ve bitap olabilir. Ey Türk istikbalinin evlatı. Işte bu amayla şeriat içinde dahi vazifen. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asilkan da mevcuttur. Türk milleti milli birlikle beraberlikle Türkçüleri yenmesini bilmiştir.